Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Destan. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Bu oyunu bugün bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hello Neighbor oyununu çoğumuz da biliyoruzdur. Bugün bu Hello Neighbor'un bu videoya en az sizden 200 like ya da 100 like bekliyorum. YouTube'a daha yeni başladığım için. Şimdi abone olan kraldır. Beğenen bile adamdır. Yorum yazan da adamın dibidir. O zaman başlayalım. Sizleri seviyorum. Yeni oyun başlatacağız. Yeni bir oyun başlatmak istiyorsan evet diyorum. Bu arada arkadaşlar size çok güzel Hello Neighbor bitirme taktiği de vereceğim. Şimdi topumuz gidiyor. Burada bizim karakterimiz geliyor. Görüyorsunuz. Şimdi kayda aldığımı eminim. Mikrofonu açtığımı da eminim bence. Evet, şuraya geçelim bir. Evet. Şuradan ilerleyelim dümdüz. Şu an burada arkadaşlar ilerlemek zorundayız. Burada grafik güzel. Arka planda da çocuk sesleri falan geliyor bu oyunda ya. Nasıl bir grafik olmuş ya? Ay yani nasıl bir efekt olmuş bunu anlamadım. Evet, buraya geçiyoruz. Burada herkes burada. Burada komşumuz yani Peterson, Wilson işte Wilson. İşte Wilson bizi burada yakalamaya çalışıyor. Çok kişi Kazım Usta diyor. Türkler Kazım Usta diyor. Çok kişi Wilson diyor. Ben arkadaşlar yani kafama göre diyeceğim bir şeyler. Burada kendi evimizi isterseniz bir bakınalım. Böyle yukarı falan çıkalım. Tamam. Şimdi burası normal bir oda. Burası da böyle bir oda. Gördünüz. Şimdi şöyle tamam. Buradan arkadaşlar şimdi Hello Neighbor'ın yani Wilson'un evine gideceğiz. Kazım Usta'nın evine gidelim şöyle. Burada arkadaşlar dikkatli olmalısınız. Komşu bizi görmesin. Buradaki bu elektriği çekerseniz bu arada arkadaşlar buraya doğru gelir. Ona göre. Bunu şimdi biz birazdan oyalamak için çekeceğiz işte. Bunu şöyle şuraya koyalım. Evet, bu iki tane koy, hatta üç tane alın. Lazım olur. Düşürme anı falan olabiliyor. O yüzden dedim. Şimdi arkadaşlar şu Wilson'a gözükmeden şöyle bu raflı bölümden geçin. Bu arkadaşlar bir raf gibi duruyor, hadi. Ha tamam. Düzgün kutumuzu koyduk. Bu arada katlama olayı biraz yani biraz karışık ya. Şimdi arkadaşlar burada atlarken çok dikkatli olmalısınız. Tamam, düzgün atladık. Buradan da düzgün atladık. Allah, düşüyorduk neredeyse, tamamdır. Şimdi şöyle yavaştan bakın, tamam, bunun içine giriyoruz. Bunu bırakın. Buradan arkadaşlar içiniz rahat olsun. Wilson buradan giremez. Başı ama burayı açarsanız girebilir. Ama buradan da gözükmeyin. Şöyle şunu alın. Çocuk oyuncağı zaten. Şunu şöyle attım. Dur, hatta buga girmesin oyun. Şimdi şuraya koy direkt. Şöyle hızlıca geçin bakalım. Bu biraz zorlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi Evet. Evet, girdik. Şimdi arkadaşlar şuradan şunu açayım. Böyle anahtarlarla burayı da açabiliyorsunuz. Abi biliyoruz. Bir de Rusça yazıyor ya. Değil mi? Rusça yazması biraz kötü. Evet, şunu şöyle bıraktım. Tamamdır. Burada en önemli şey araba anahtarı. Bu araba anahtarını alın. Şöyle tamamdır. Araba anahtarını da aldım. Dikkat edin, komşuya gözükmeyin. Dışarıda mı şu an bu Wilson? Kazım Usta. Evet, dışarıda değil. Bu arada arkadaşlar o arka plandaki sesler yüzünden bir de böyle oyun efekt sesleri yüzünden sesim çok gelmiyor olabilir. Evet, şimdi bununla işimiz kalmadı. Evet, şunu alalım. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar buraya geçeceğiz. Şimdi çok güzel bir taklit. Allah gördü bizi, gördü bizi. Çık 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 çık. Tamamdır. Tamamdır. Aha bak burada burada burada. Görüyor musunuz? Hop tamamdır. Gel buraya. Hop. Tamamdır şöyle. Bakın buradan geçin. Şuradan şöyle bakın arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Komşunun şurayı açma şeyi var. Eğer bizi buradan görürse. Ona göre dikkatli davranın burada da. Bak mesela şimdi bizi burada gördü, buraya gelecek. Aha bakın. Buraya gelebilir. Ben size söylemiş olayım bunu da. Sizi görürse buradan gelebilir. Ona göre dikkatli olun buraya geçerken de. Şimdi arkadaşlar arkadan tekrar birkaç koli almamız gerekecek ya. Sıkıntı kardeşim ya. Evet. Burada şuradaki tane de kutu alalım. Ona göre arkadaşlar sizi uyarmak istedim. Buradan girebiliyor çünkü özelliği falan var. Sonuçta adamın kendi evi yani bura. Bu yüzden sıkıntımız bu var. Daha bizim. Aa, kutu burada kalmış. Tamam. Kutunun burada kalması iyi olmuş. En azından yedekten falan olur. Evet, burada atlarken işte dikkat etmelisiniz. Burada atlamak bayağı sıkıntı ya. Hazır mısınız? Tamamdır. Bak. Dikkatli atlayacağım, dikkatli atlayacağım, dikkatli atlayacağım. Tamam tamam, vallahi çok dipte kaldık. Ana, burada kutu da burada kalmış. Dikkat. Lan kutu gitti lan. Ya mıknatıs gitmesin de şimdi aşağı gidin. Aşağıya gitmek için T. Lan. Hay elimin ayarını. Neyse tamam. Özür dilerim. Şimdi bunu şöyle attık. Tamam girdik gittik. Komşu görmeden. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Eyvah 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 eyvah. Seçiyorum. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Tamam mı? Şimdi buradan Bodrum'a ineceğiz. Allah senin ben elinin ayarını. Burada ne işin var oğlum ya? Hop fake attık oğlum sana. Buraya.
Tamamdır. Evet açtım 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 valla. Evet açtım. Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz, tamam mı? Buradan şöyle. Evet, buradan geçin. Burada bu arada hızlı olmalısınız. Belirli süreden sonra komşu Wilson, yani Kazım Usta kardeşimiz buraya gelebiliyor. Ona göre geçin. Burada bir manken var. Mankenin tipine bak abi. Bu ne? Bu nasıl bir bodrum? Burada elma atarlar var, bir şeyler var. Burada bir manken daha var. Aga sen bu mankenlerle ne yapıyorsun ama? Sen bu mankenlerle ne yapıyorsun? Tamam. Evet şöyle şimdi burayı açtık. Buradan böyle tuğlalar var. Şimdi bakın bu tuğlaları alın. Birer birer alın bu tuğlaları. Tamam mı? Evet şöyle bunu bir tane daha koyun. Ve bakın böyle atlayın buradan. Çocuk oyuncağı aga. Hop. Nasıl basıyorum? Heh. Tamamdır. Şimdi buradan geri çıkış yapabiliriz. Hiç sorun değil. Ve şimdi arkadaşlar gelsin kuru fasulyelerin faydaları. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Yok buradan geçiyoruz. Ve burada Kazım Usta komşumuz bizi buradan yakalıyor. Hop gel bakayım buraya. Şöyle burada dikkat edin. Gel buraya. Bak bunu bayağı hızlı koşuyor bu arada. Aa, yakalayıyordum neredeyse. Şimdi burada arkadaşlar bizi kovalıyor. 3, 2, 1, 0. Gel bakayım buraya reis. Evet bizi yakaladı. Şimdi bu oyun burada arkadaşlar bitiyor. Oyun arkadaşlar niye burada bitecek olursanız diyecek olursanız ikinci bölüm için bizden bir ücret istiyor. Tabi arkadaşlar siz bu ücreti verir misiniz bilmiyorum. Fiyatı tam tamına 600 TL falan. Yani ben şahsen bu ücreti vermem. O yani 600 lira daha iyi şeyler yaparım. Ama şöyle bir şey daha demek istiyorum ki eğer bu videoya ilk başta dediğimden bile daha çok like gelirse belki sizler için alırım. Ama yani şahsen ben bu video için bu ücreti ödemeyeceğim. Onun yerine yani daha güzel şeyler alabilirim. Bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.